Yarare yarara, yarare yarara, ha ha ha, yarare yarara ra. Evet, Dilek Morhis'e hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere bu bölümümüzde yaprak dökümünü yapacağız. İki tane en alıcı, iki tane en can alıcı sahneyi birleştirdik. Aksiyonu bol, modumuz nasıl? Aslanlarım çok iyi öğreniyorlar. Çok geliştiler baştan bu yana. Hadi bakalım geçelim sahneye. Necmi, Fikret, Dora'da Necla. Necla'yı Oğuz'la öpüşürken görüyor Hayriye, yani ben. Tabii çıldırıyor, nasıl olur böyle bir şey falan, pataküte pataküte. Ve Fikret geliyor, orada bir diyalog. Sonra da en meşhuru pembe mont. Hadi bakalım, hadi. Aslanlarım, koçlarım benim. Kalk, kalk artık. Aa. Necmi, seni alalım dışarı. Evet. Başlıyoruz sahnemize. Hemen. Şuraya mı? Nereye? Action. Dur, şimdi değil. Hemen başlama. Abartı hareketler ne oluyor? Yapamıyoruz. Doracığım vurmadım ki. Vurmadım. Dur.
Ne oldu?
Ne?
Ne oldu?
Neye ne oldu? Ha, tamam.
Ne oldu?
Ahlaksız. Rezil. Neydi ha o gördüğüm? O gördüğüm. Dora hızlı. O kadar vurmadım. Alo, iyi misin? Tamam. Neydi ha o gördüğüm? Ahlaksız. Rezil. Kardeşinin kocası lan o senin. Ha? Ne oluyor? O ne o? Ama ağlıyor. Dora öyle mi ağlıyor Necla? Bak şimdi iyi bak. Canlı gösteririm. <laughs> Gibi böyle çatlak sesle çıkar. Rezil! Kardeşinin kocası o senin. Kardeşinin Dur. Ben hiç role giremiyorum. Niye yapıyorsun? Yaşa rolünü. Yaşa. Ağzından mı öptün? Gördüm, niye ağzından öpüyorsun?
Ben öpmedim. Ben öpmedim.
O mu?
Oğuz beni öptü.
Ahlaksız. Rezil. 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 He? Sıradan mı geçirecek Oğuz bizi? Bizim aileyi sıradan mı geçirecek? Sende hiç etik, aile kavramı ahlaksız, ahlaksız, ahlaksız.
Yazıklar olsun.
Ne?
Yazıklar olsun.
Kime?
Benim bir suçum yok.
Aşifte!
Necmi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sus!
Necla!
Ne olduğunu biliyor musun?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Dur! Leyla'nın Oğuz'la öpüşmüş. Öpüştü. Ağzından öpmüş.
Ben öpmedim. Oğuz beni öptü.
Sus! Bir de konuşuyor. Sus! Oğuz öpmüş.
Orospu!
Hayda. Abartmasan mı?
Çok mu oldu?
Çok oldu. Ahlaksız! Kafanı duvara sürüyorum lan senin. Sürüyorum lan senin kafanı duvara. Ha, sen hiç edebin ah. Ah Fikret. Ah Fikret. Allah aşkına ağlatmayın şunu. Şunu ağlatmayın. Ne ağı?
Ne ağlıyorsun?
Necmi niye? Sen niye bu kadar rol mü çalıyorsun? Sen her şeyi öğrendin, benden rol mü çalıyorsun?
Oğuz beni öptü.
Masum!
Lan! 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 Sus! Sus! Geç şuraya. Yapamıyorum. Ağı değil, ağı değil. İncelt sesini. <laughs> Oğuz buna bir indi aşağı.
Doğru mu bunlar?
Ne doğru mu?
Doğru mu?
Benim bir suçum yok. Oğuz beni öptü.
Yazıklar olsun.
Ay.
Yazıklar olsun.
<laughs> Ay başıma gelen.
Oğuz beni öptü.
Ay daha neler duyacağım. Sen niye dövünüyorsun?
Ben öpmedim.
Nereden öptü?
Oğuz beni öptü.
Diyorum ağzından öptü.
Hangi?
Hus! Oh! Necla. Necla.
Anne biraz fazla olmuyor mu anne?
Evladım. Bakayım.
Aa!
Ne? Yapma dedim. O senin dedim. Kardeşinin kocası. Kardeşinin kocası. Kardeşinin kocası. Ne oluyor? Hust! Oh, daha neler yaşayacağız Allah'ım. Allah'ım daha neler göreceğiz Allah'ım. Allah'ım. Ali Rıza. Ağzımızın tadı kaçtı Ali Rıza.
Anne, Necla yeter artık. Kendinize gelin artık, toparlanın artık.
Baban duyar. Baban hımır hımır ömrümeyecek. Her şey küsür.
Yeter!
Ne zamandan beri bu ilişki?
Bu ilişki değil.
Fakmadi mi? Ah!
Ay orospu!
Ah! Ah Fakmadin mi o senin?
Oğuz beni öptü.
Ay kaltak!
Hus!
Yeter! Yeter! Oğuz beni öptü. Oğuz beni sevdiğini söyledi.
Kızım o...
Evlenmeden önce de Oğuz beni seviyordu. Aslında Leyla onu benden aldı. Çünkü ben onunla sevgiliydim.
Aa işte.
Leyla beni çekemedi ve benden aldı onu. Hatta gitti, evlendi ve hamile kaldı. Evlenmeden önce de sevdiğini söylüyordu. Şimdi de onu söylüyor. Oğuz beni öptü.
Senin miydi önce Oğuz?
Benim de. <laughs>
<laughs> Onunmuş.
Biz Oğuz'la çıkıyoruz.
Sus!
Ah! Oğuz ah!
Sus!
Ah!
Ahlaksız!
Ah!
Kardeşin Leylan olacak. Sıradan geçti Oğuz aileyi.
Bırakın o yavşağı ya. Her tarafa tohumlarını saçmış zaten. Pisliğin teki. Bunların hepsini Leyla'nın bilmesi lazım.
Spermlerini mi?
Tohumlarını.
Tohumlarını mı saçtı? Yattın mı? Sus!
Ah!
Yattın mı? Yatmış mı? Sor bakayım.
Yattın mı?
Ah!
Yattın mı? Yattın mı onunla?
Ne yapacağız? Allah!
Kahpe! Yattın mı onunla?
Ben onunla çıkıyordum.
Ne yapacağız?
Yattın mı onunla?
Ben Oğuz'la çıkıyordum.
Fuck buddy mi?
Body mi?
One night stand mi ya?
Stand.
Yavrum, o senin kardeşinin kocası. Bir aile ahlakı, etiği bir şey. Oğuz önüne gelin, Ali Rıza'yı kaçırıyorum. Ali Rıza'yı öpecek neredeyse. Ya seni de mi öptü? Niye bu çocuk bizim bütün aileyi öpüyor? Buna niye müsaade? Sizi niye bir... Yavrum, bizde fuck buddy one night stand yok. Biz orta direk bir aileyiz. Yapma bunu. Hus! Ahlaksız!
Al, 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 al.
Sen niye vuruyorsun?
Al, al.
Sen niye vuruyorsun?
Al, al,
Bir gece mi yatmış? Bir gece mi? Üç mü? Ben ama aşağıda bir kere öpüşürken gördüm.
Anlatın gözünden anlat. Gözünden anlat.
Bir kere öpüşürken gördüm Allah aşkına.
Neler yapmış?
Ne yapmış ha? Ne yapmış ha?
Öpmüş mü diyorum, nereden diyorum, bilmiyorum.
Nereden öptü? Ağzından başka nereni öptü?
Ha?
Ali Rıza.
Bir dakika.
Ne oluyor? Bir buna açıklık getirelim. Gel bir dinleyelim giriş. Ne oldu kızım anlat.
Oğuz.
Sus!
Ah.
Yeter!
Bir anlatsın.
Oğuz yine.
Bak bak ağzı hep öpüşme hareketi.
Hep açık ağzı, hep açık.
Hep ağzın hep açık.
Ağız hep açık.
Ah.
Hep açık ağız.
Oğuz dedi ki
Öper tabii. Ağız açık hep.
Öper ağız böyle.
evlenmeden önce de seni seviyordum dedi. Şimdi yine seni seviyorum dedi. Kafam çok karışık.
Karış karış yaparım seni. Vallahi karış karış yaparım seni. Sus, bir de konuşuyor. Sana sütümü helal etmem.
Bunu söylememiz lazım Leyla'ya. Leyla bir rüyanın içinde yaşıyor anne.
Hayır.
Bunu Leyla'ya söylememiz lazım.
Konu kapandı Fikret.
Konu kapandı, bunu Leyla da bilmeyecek. Ali Rıza hiç bilmeyecek. Küsüyor hımır hımır. Bak 50 senedir evliyiz, 30 senesi küs geçti. Vallahi sana sütümü helal etmem.
Bana sütümü helal etmezsin ha?
Etmem. Jersey sütü de var işin içinde. Bak ne hale geldim benden içtiğin sütlerle.
Aa, aa, aa,
Anne!
Ah.
Anne! Anne!
aa,
Bir de bana vuruyor. Hem suçlu hem güçlü. Konu neye bağlandı?
Kaltak! Ona bağlandı.
Tamam o kaltak o ne?
aa, aa.
Aile duymuyor. Sen de evin önünde öpüşme. Bunun bin bir türlü yolu var. Gidersin evinin önünde kardeşin kocasına niye öpüşüyor?
Evini.
Evin önünde. Git ileride yap. Zor durumda bırakıyorsun aile eşrafını.
Benim bir suçum yok.
Leyla mıydı hamile?
Evlendikten sonra bilerek hamile kaldı.
Leyla mı?
Leyla.
Nasıl bilerek?
Bana pislik olsun diye.
Bilmeyerek nasıl olacak?
Bana pislik olsun diye.
İlk sen miydin Oğuz'la?
Oğuz benim sevgilimdi.
Tamam, sonra ne oldu?
Sonra Leyla onu benden aldı. Gitti evlendi ve bilerek hamile kaldı.
Resmi olarak evlenmiş ama değil mi? Resmi olarak evlenmiş.
Pisliği pisliği.
O senin enişten.
Ahlaksız.
Oğuz beni öptü.
Onu anladık.
Oğuz beni öptü.
Oğuz seni öptü.
Ne oldu öpünce ne oldu yani?
Ne oldu?
Ne o ne?
Hamile mi kaldın? Neyi olayı büyütüyorsun?
Siz büyütüyorsunuz onu.
Cem'le evleneceksin. Konu kapandı.
Aa,
Oh.
aa.
Bu sarmaldan çıkamıyoruz. Ne yapıyorsun sonuç olarak? Neye karar verdin? Hus!
Kafam çok karışık. Evlenmeden önce de seni seviyorum diyordu.
Oğuz mu?
Şimdi de seni seviyorum diyor.
Çıkamıyoruz bu sarmaldan. Yani devam mı edeceksin? Bitti mi konu?
Kafam karışık, kafam karışık.
Karış karış yaparım senin kafanı.
Aa, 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 aa.
Necla nereye? Hallik!
Çekil, çekil,
Nereye gidiyorsun ha?
çekil.
Nereye çekileyim? Hiç kiminle gidiyorsun?
Gidiyorum. Oğuz'la gidiyorum. Sevdiğim adamla. Aa!
Kaltak! Oğuz benim.
Oğuz benimdi.
Oğuz hep benimdi, benim kocam o. Hiçbir yere gidemezsin.
Oğuz'u benden aldı.
Hiçbir yere gidemezsin.
Oğuz'la gidiyorum.
Sen niye ona vuruyorsun? Gidemezsin, Oğuz benim kocam.
Aa! Sadaka verir gibi mantoyu suratıma attın.
Çok iyi içselleştiriyorsun şu mantı olayını.
Şimdi başımın gözümün sadakası olsun. Al.
Darma duman hayat bitiyor. Umudum yorgun. Necmi ne yapıyorsun? Sen Fikret'sin. Senin montla herhangi bir işin yok. Beğendiysen söyle, sana da alalım.
Yarare yarara. Yarare yarara.
Kestik. Karış karış yaparım seni. Ne zormuş, ne zormuş iki kız sahibi. Hayır bir de rolden çıktılar. Bir aşırı dayak oldu. O onu ağzından öpmüş onun kocası. Hay başıma gelen.
Bir dakika. Oğuz beni öptü. Oğuz benim sevgilimdi. Kafam çok karışık.
Çok kaptırdık role kendimizi. Çünkü artık gelişti. Tekniğimiz oturdu. Onlar da öğreniyor. Bak nasıl öğrendi Necmi, nasıl vuruyor ablasını, kardeşini.
Bunların ikisinin biri fallik, biri aşifte. En dirisi, en namuslusu, en süperi benim.
Hep bak bu teknikler hep artık oturdu bizde. İnşallah sizde de oturdu. Abone olun. Ağzımızın tadı kaçmasın.